Selena.
Of abla hala mesaj yok mu?
Ne yazık ki Nazlıcığım, hala hiçbir şey yok.
Ya Selin yeter, deminden beri aynı şeyi söylüyorsun.
Ya nasıl hala mesaj atmaz ya?
Dinlemiyorsun sen değil mi?
Ya Leyla bir arasa, ya bir arasa tamam dinleyeceğim. Üf, aramıyor ki.
Nasılsınız kızlar?
Ya sorma Selena, ablamın ayrılık hikayesiyle uğraşıyoruz.
Evet Selena ya, Ozan bana mesaj atmıyor.
Hı, anladım. Şey, benim size önemli bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Şey Burak, yani Burak hakkında.
Ne olmuş Burak Hoca'ya?
Yoksa yine örümcek mi oldu?
Yok. Burak, Burak Fitnat cadısıyla evleniyor kızlar.
Ne?
Ne? Nasıl evleniyor?
Selena kötü bir şey mi oldu?
Ya kavga falan mı ettiniz?
Hayır, her şey gayet güzel giderken.
E Selena her şey güzel gidiyorsa böyle bir şeyin olması normal mi sence?
Bence de yani kesin başka bir şey var.
Ya mesela Ozan'ın bana mesaj atmamasının sebebi... Ya ben şimdi ona tanıştığımız günü sordum. Ya o da hatırlamıyorum dedi. Yani tam olarak öyle demedi ama ya bilemedi işte. Ne olduysa.
Buldum.
Ne buldun Selena?
Ya dilek kutusu.
Ne yani, dilek kutusu yüzünden mi Ozan bana mesaj atmıyor?
Hayır hayır. Yani bütün bu olanlar dilek kutusu yüzünden. Ya bu neden benim daha önce aklıma gelmedi? Tabii ya.
Ya Selena bize de söylesene.
Ya evet Selena, çok merak ettim. Dilek kutusu ne?
Ee, kızlar benim acilen Ütopya'ya gitmem lazım. Yani sevgilimin Fitnat cadısıyla evlenmesine engel olmalıyım değil mi?
Ya Ozan?
Ee, Selin'cim eminim sen bu basit sorunu tek başına halledebilirsin. Sana güveniyorum.
Yalnız böyle süper kahramanlık olmaz.
Selin saçmalama.
Aramadı da zaten.
Selin beni affet lütfen.
Ozan? Leyla şaka mı şimdi bu? Bunun komik mi olması? Gülmem mi gerekiyor yani şimdi benim?
Bence komik.
Üf, konuşmuyorum işte seninle.
Ay ne var bunda ya, şaka yaptım. Ya moralin düzelsin diye.
Üf ya nasıl hala mesaj atmaz ya?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.